Çok doğru, Karadeniz'de özellikle fındık üreten şehirlerde, Ordu'da, Giresun'da İstanbul'dan ciddi bir hareketlilik var. Dün sokaklarda ana yol üzerinde otuz dört plakalı birçok aracı görmek mümkündü. Bugün de keza aynı şey söz konusudur. Vatandaşların bu şekilde Karadeniz'e akması, Ordu'ya, Giresun'a, fındık üreten illere akması hiç doğru bir şey değil. Burada olan kişilerle fındık hazırlıklarının yapılmaması çok mümkündür. Evet, fındık önemli bir gelir kaynağımızdır ama şu ana kadar fındık aklınıza gelmemişti. Ne oldu? Yasaklar gelince mi fındık aklınıza geldi? Vatandaşlar tamamıyla kurallara uymuyor. Aşı çıkmadan önce biz ne zaman aşı olacağız diyenler aşı randevularını alıp aşı olmaya gelmiyorlar Türkiye'de. Bunlarla karşılaşıyoruz ama maske, mesafe, hijyeni anlatamadık. Aşıyı anlatmakta zorlanıyoruz. Elimizden gelenleri yapmaya çalışıyoruz. Vatandaş ta işin başından beri işi ciddiye almıyor. Sıkıntımız bundan ibaret.
Şimdi pandemide tabii ki halkımız biraz bu konuda duyarlı değil. İşte görüyoruz çok kalabalık. Ben de burada olduğum halde. Etkisi var tabii ki. Niye? Çünkü mesafe elli santim altmış santime kadar düşüyor. Biliyorsunuz normalde iki metreye yakın bir mesafe olması gerekiyor. Oralara düştüğü zaman ister istemez etkileniyoruz yani. Olumlu kesin yansır çünkü bir kere başka insanlarla bir arada bulunamayacaksın. Sadece kendi ailenle. O da hastalığın düzelme süresi zaten iki hafta, on dört gün, on beş gün. O sürede hasta olanlar da toparlar, bayağı bir düşüş olur diye düşünüyorum. İnşallah ondan sonra da tekrar yükselmez yani. İstanbul işte sokağa çıkma yasağı olunca herkes İstanbul'dan Türkiye'ye dağıldılar. Şimdi gene herhalde o şekilde oluyor. Tekrar Türkiye'ye dağılıyorlar. O da bir artışa sebep olur ama iki haftada tekrar toparlarsa inşallah düzelir yani.
Ee, Ben açıkçası filyasyonda görev yapıyorum. Aynı zamanda hemşireyim, sağlıkçıyım ben. Ee, ben artışın daha çok insanlarla hani e, diyalog içerisinde olduğum için söylüyorum. Genelde aile içi bulaşlar çok fazla. Yani hep e, fi- gittiğimiz evlerde e, hani iki gün biz birlikte oturmuştuk cümlesi var. Hep e, işte iki gün önce birlikteydik, üç gündür birlikte e, yemek yiyorduk. E, biz ben hep bu şekilde denk geldim yani vakalarda.
İsim neydi?